Görüşünü çok merak ediyorum deyip link atmamış Darçyüz. Bravo abi. Komplo teorilerine zerre inanmam ama bu video biraz düşündürttü. Başta boş yapıyor, 3.46'dan başlanıyor. Neymiş bu?
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben İlhan Berat Yılmam. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nereye gidiyoruz? Ya da daha doğru bir şey, dünya insanlarının yani bizlerin hayatlarına mal olmasını kim neden isteyebilir ki? Tabii ki bu durumdan yararlanacak olanlar ister. Şimdi biraz eski zamanlara gidelim. Sizlere 2-3 yıl hatta 4 yıl önce hazırlamış olduğum videolarda ve yapmış olduğum canlı yayınlarda birçok kere söylemiş olduğum bir şey vardı. Hatırlayan hatırlar. 2025 yılı teknolojik sıçrama yaşayacağımız yıl olacak ve bildiğimiz her şey yerini yeni teknolojilere bırakacak demiştim. İşte 2005 yılına doğru ilerlediğimiz bu zaman diliminde düğmeye basıldı ve altyapı hazırlıklarına hız verildi. Şimdi teknolojik gelişme ile koronavirüsünün ne bağlantısı var diye sorabilirsiniz. İnanın bana çok büyük bağlantısı var. İster inanın ister inanmayın ama koronavirüsü bir denemedir, deneydir, güç gösterisidir. Tüm dünyayı ekonomi, ticari, siyasi olarak istedikleri zaman etkileyebileceklerini tüm dünyaya göstermişlerdir. Peki göstermiş oldukları bu güç gösterisi sonucunda bu etkiler bizleri nereye götürecek? Tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu koronavirüsü bir deneydir ve geçicidir. Amacı ise insanları alıştırmak ve tepkilerini ölçmektir. Yani belli bir süre bu salgın durumu devam edecek, sonrasında birçok yeniliği hayatımıza sokacaklardır. Salgın olayı bittiğinde ise bu yeniliklerle tanışmış olacağız ve 2025'te yaşanılacak olan teknolojik sıçramanın ilk bilgilerini de almış olacağız. Bu yüzden videonun bu dakikasından sonrasını yapılan bir deneyde bizleri nelere alıştıracaklar olarak düşünün ve izleyin. Koronavirüsü ilk çıktığında 60 yaş üzeri insanlar için büyük sorun oluşturmaya başladı. Ayrıca bazı hastalıklara sahip olan kişilerde bir şekilde koronavirüsünden ilk etkilenenler oldu. Çünkü
Ben renk körüyüm de kadın heterokromi mi? Gözleri farklı renk mi yani? Bana öyle geldi.
60 yaş üzeri ve bazı hastalıklara sahip insanların kurulacak yeni dünya düzeninde yerinin olmadığı bizlere gösterildi. 60 yaşının üzerindeki insanları etkilemesinin, yani dilim varmıyor ama hayatlarını kaybetmelerini sağlamanın amacı ise dijital dünyayı, dijital hayatı anlayabilen ve ayak uyduranlarla dijital nesile ayak uyduramayan kişilerin bağını kopartmaktır. Bizler aile bağı güçlü bir medeniyetiz ve beni şu anda çok iyi anlayacaksınız diye de düşünüyorum.
Dedelerimiz, anneannelerimiz, babaannelerimiz, ninelerimiz yani büyüklerimiz eski kültür, tarih ve din bilgilerine sahiptir. Birçok ailede torunlara dedelerimiz, ninelerimiz bakar. Dünyada bu bu şekildedir. Ve torunlarıyla ilgilenen büyüklerimiz ister istemez torunlarına eski bilgileri aktarmaktadırlar. İşte yeni dünya düzenini kurmak isteyen kurum ya da kuruluşların bu durum hiç hoşuna gitmemekte ve bu eski kültürü bir şekilde yok etmek istemektedirler. Şimdi bir numara cepte. Unutmayın, büyüklerimizle aramızdaki bağı
Dayı o eskiden, şimdi bütün bilgiler zaten parmaklarımın ucunda. What the fuck are you talking about ya?
kopartmak ve yaşlı nüfusu bir şekilde devreden çıkartmak. Yaşanan bunca kaosun sonrasında ise yavaş yavaş insanları fark ettiyseniz evlere kapatmaya başladılar. Eve kapatma sonrasında ortaya neler çıkacak farkında mısınız? Tüm alışverişler web üzerinden online yapılacak ve online para kullanılacak. Almış olduğumuz ürünler bir şekilde evlere robotlar tarafından teslim edilecek. Şaşırmayın ya da saçmalama demeyin. Dünyanın en büyük kargo şirketlerinden biri, adını vermek istemiyorum, 5 yıl önce drone ile paket teslimatını Amerika'da başladı bile. Bu durum bizlere robotların
Bir dakika, Amazon'u kargo şirketi mi zannediyor reis? Okay.
dolayısıyla yapay zekanın ne kadar önemli olduğunu aşılayacak ve onlarsız asla olmaz dedirtecek. Kendimden örnek vereyim. Nasıl ben 15 yaşındayken ya da benim yaşımda olanlar çok ama çok iyi bir şekilde beni anlayacaklar. Tüm sınıf arkadaşlarımızla birlikte
Kaç takipçisi var? 300K.
istenilen yerde, istenilen saatte hiç fire vermeden buluşabiliyorduk.
Bir saniye. Burnumu temizleyeceğim.
Ama günümüz gençliği telefonsuz nasıl olur, nasıl buluşuyordunuz diye şaşırıyor. Hatta ben bile artık telefonsuz biriyle buluşmakta çok zorlanıyorum. Alıştık, alıştırıldık. İşte gelecek nesilde robotsuz, yapay zekasız bu işleri nasıl yapıyorlarmış diyecekler. 2 numara cepte. Yapay zekanın gerekliliği insanlara aşılanacak. Tüm okullar ve eğitim kurumları geçici süre kapatılacak ve online eğitime geçilecek. İnsanlar online eğitim alarak mezun olacaklar ve zamanla ne gerek var sabahın köründe okula gitmeye, otobüslerde metrobüste eziyet çekmeye, evimde istediğim dersi istediğim zaman izlerim, sınavı da internetten veririm diye internetin gücü ve önemi ortaya çıkacak. Buradaki amaç ise insanları bir şekilde uzaktan eğitmek ama istedikleri bilgilerle insanları eğitmek. Böyle bir eğitim sistemine geçildiğinde aile de bu durumdan çok memnun olacak. Çünkü evde oturan çocukları sokaklarda kötü arkadaş edinmeyecek, kötü maddelerden uzak duracak, başına bir şey gelmeyecek. Ancak hiçbir aile üniversitede okuyan ve uzaktan bu şekilde eğitim alan çocuğunun hangi dersleri seçtiğini ve derslerde neler öğretildiğini merak edip bakmayacak. Bir şekilde beyinler ilerideki düzene göre biçimlendirilecek. Artık 3 numarada cepte, uzaktan eğitim ile istenilen bilgilerin insanlara verilmesi. Ayrıca koronavirüs gibi hastalıkların en
Dayı, bu eğitim dediğimiz şeyin başlangıcından beri böyle zaten. Zaten biz birilerinin istediği şeyleri okuyoruz, öğreniyoruz. Yani bu yeni bir şey değil ki ya. Bu yeni mi sevgili chat? Değil ki.
En büyük taşıyıcısının para olduğu söylenerek nakit para tedavülden kaldırılacak, yerini dijital paraya bırakacak. İnsanlar olarak her şeyi evimizden yapacağız. Bu da dolayısıyla çiplenmeyi beraberinde getirecek. Herkesin maaşları artık takılacak olan bu çiplere yüklenecek. Ama nasıl? Tabii ki 5G ile. Vücuduna çip takılmış olan kişiler hep kontrol altında olacaklar ve denilen her şeyi yapmak zorunda kalacaklar. Çünkü bu çipler aynı zamanda hayatımıza son verebilecek olan bir silah olarak da vücudumuzda yer bulacak. Sakın ola yok böyle bir şey, uçuk şeyler, bunları demeyin. Araştırın, okuyun. Günümüzde Amerika'da Texas başta olmak üzere dünyanın birçok yerinde toplam 150 bin kişi şu anda çiplenmiştir.
Nereye okuyalım abi?
Hem de kendi istekleriyle. Peki tüm dünyayı nasıl çipleyecekler diye soracak olursanız.
Nasıl?
İşte devreye o zaman koronavirüs benzeri bir başka sorun çıkacak ve denecek ki ya öleceksin ya çipleneceksin. Karar biz insanlara bırakılacak. Mesela örnek kalp pili. Kim durduk yere kalbine pil taktırmak ister? Kimse. Ama olay hayatımız olunca koşa koşa gider mecbur kalp pilini taktırırız.
Serdar Ortaç.
İşte çiplenme de bu şekilde yapılacak. 4 numara cepte dijital para ve çiplenme. Koronavirüsünün ortaya çıkması ile birlikte ortaya
Ya dayı yani aşıya bile yok otizm yapıyor bilmem ne diye karşı çıkan insanlar var. Allah'ın çipini şimdi bir sokturacağız mı öyle vücudumuza? Hiç bakmadan, hiç bilmeden. Yani aşıya karşı duranlar var ya. Çipe mi karşı durulmayacak? Bu
atılan bir önemli gelişme var. Ancak kimsenin bu gelişme dikkatini tam olarak çekmedi. Çünkü dünya insanları olarak hepimiz
Altered Carbon izlemişimdir.
sadece virüsün tedavisine odaklandık. Ortaya atılan bu gelişme ise DNA'larımızdan bazı verilerin silinmesi sonucunda hastalıklara doğuştan bağışıklı bir neslin geliyor olması. Yani kısacası tüm bildiklerinizi unutun.
Ha, bu okey.
Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyorlar. Hastalıklara karşı yeni bir nesil yetiştirilecek. Bunun ilk örneği Çin'de gerçekleşti ve sağlıklı ikizler dünyaya HIV virüsüne bağışıklı doğdular. Bu güzel bir haber olarak kulağa geliyor olabilir ama arka planı derin ve karanlıktır. Peki bunca anlattığımdan sonra dünya insanı olarak bizler nereye gidiyoruz ya da götürülüyoruz farkında mısınız? Bir düşünün, bu anlattıklarımın sonucunda ortaya çıkacak olan nedir?
Ortaya çıkacak olan singularity ve transhümanizmdir. Peki nedir singularity ve transhümanizm?
Abi transhümanizm gelecek. Tamam. GDO'lu bebeler olacak. Ona da tamam da. Yani insanoğlunun hiç değişmeyen tek bir özelliği vardır. Bunların hepsi rant olarak kalacak abi. Mesela bundan 50 yıl sonra diyeceğiz ki fakir ülkeler için. Atıyorum şu anda Afrika diyorum. Afrika ülkeleri için diyeceğiz ki abi biz işte bak işte HIV'ye bağışıklı olarak doğuyoruz. İşte Afrika'daki çocuklar hala HIV virüsü falan taşıyorlar. Bilmem ne diyeceğiz. Yani değişmeyecek. Hani bugün biz patates yiyoruz, onlar yiyemiyor diyoruz. Ya da bugün biz işte basit ishalden ölmüyoruz, onlar ölüyor diyoruz. Yarın öbür günde işte abi bak benim GDO'lu doğdum, virüslere bağışıklığım var diyeceğiz. Onlar da yok diyeceğiz abi. Bu yani değişen tek şey bu olacak yani.
Singularity, teknolojik ilerlemenin çok üst düzey bir boyuta ulaşacak olması ve büyük bir değişimin yaşanacağıdır. İnsansı tüm
Bu muymuş Singularity?
faaliyetler durma noktasına gelecektir. Yapay zeka tüm insani faaliyetlerin yerini alacaktır. Aklın inşası, bilincin kopyalanması ve hiç doğmamış klonların bir şekilde oluşturulmuş anılar ve oluşturulmuş gerçeklerle yaşamana izin verilmesidir. Bu da peşi sırasında ortaya transhümanizmi getirecektir. Transhümanizm insanüstü olarak tanımlanmaktadır. İnsanlar olarak bizler var olduğumuzdan beri gelişim göstermekteyiz. Ancak bir üst seviyeye çıkamayacağımız anlaşıldığında insanların bir üst seviyesi oluşturulacaktır. Yani kısacası günümüzde filmlerde görmüş olduğumuz biz insanlara benzeyen cyborglar yapılarak Neuralink çalışmaları sonucunda insan beyni ve tüm anıları, yani her şeyi bu oluşturulan cyborglara aktarılarak ölümsüzlüğün peşinde koşulacaktır.
Ne var bunda?
Şimdi konuyu toparlayalım. Günümüzde yaşadığımız koronavirüs olayı birçok can almasına rağmen ileride gerçekleştirecekleri bir projenin ilk deney aşamasıdır ve 2020 ile birlikte de düğmeye basmışlardır.
Ne var bunda? Bununla ilgili ne gibi bir sıkıntın var?
Belli bir süre sonra
Ben bunun olacağına eminim. Bu arada ilk yaptıran da ben olurum amına koyayım. Al baba beynimi. Al baba beynimi koy bir yere ya. Orada yaşasın. Bana ne amına koyayım. İlk ben yaptırırım ha. İlk ben yaptırırım. Düğmeye basarım yani. O düğmenin amına korum. Kulağımızın pasını silmemiz yok mu? Ha, annesinin kartından almış. Saks mı? Hayır. Cazlar bluzlar. Abi gece gece meme başı görmek zorunda mıydık? Üstelik erkek meme başı.
Kadın olsam ıslanmıştım bu arada. Bunu itiraf ediyorum. Böyle yaratıcı videoları seviyorum. Bakayım. DC animasyonlarını izledim mi hiç? Ay hiç sevmiyorum ben DC.
Justice League. We are facing an existential threat to the planet.
Resemahe.
You're gullible fools. Darkseid is playing you.
Hiç merak etmiyorum amına koyayım. Marvel'cı bir piçim ben. Turkish Threesome açmayacağım abi onu. Bloodmane hoş geldin canım. Bu ne abi? Benim adım neyim? Bu ne? Lan manyak piçler. 13. ayımız mübarek olsun kiviciğim. Bu ne Tarık? Bu ne baba? Ay dur, Rammstein live videosu izlemem. Yarrak marrak çıkar suratımıza. Adam sahnede seks yapıyor ya. Yani öyle ya, öyle seks, bildiğin seks yani. İso'cum 1500 bit için teşekkür ederim. Ahmet Cani hoş geldin canım. Bu ne sigaro?
Üzülecek bir şey yok. Burada arkadaşlar arasında eğleniyoruz.
Hayır hayır bak. Gülme krizinden ölüyordum. Hayır. Söndürmeden at, hoş geldin. Ulan babam 65 yaşında benden daha iyi akıllı telefon kullanıyor. Okey boomer. Bu arada benim de babam da öyle maalesef. Abi korkutmak gibi olmasına böyle büyük bir değişme her zaman olduğumuzdan daha yakınız. Dünyada toplumlar yaklaşık 80-100 yılda bir veya 4 nesil sonrasında bu tür krizler yaşıyor. Bunun teorisinde denilene göre insanlardaki bireysellik artışından kaynaklı olarak kriz dönemine giriyoruz. Attığım tabloyu wiki sayfasından da atabilirsin. Bu ne? Strauss abi bu arada büyük bir değişim gelebilir yani.
Okey abi, ne yapalım yani, evrimimiz bizi nereye götürürse oraya gideceğiz amına koyayım. Bu ne anlatıyor?
İyi akşamlar diliyorum.
Efendim neler söylemişsiniz? Ben dünden beri geçmişe doğru izledim. Programlarınızı izledim. YouTube.
Bunu da izlemeyeceğim. Baydım. Oyuna da bakmayacağım. Ne, evrim mi? Ya kardeşim bak. Bundan 30 yıl sonra bana deseler ki Ahmet. Ahmet kardeş. Ölmek üzeresin. Evet abi. Abi senin benliğini, evet abi. Bir tane yaratığa aktarabiliyoruz, robot. Evet abi. Aktar abi. Geçtim robota. Tamam abi. Bu. Ben okeyim buna. Ben okeyim yani. Hani insanlığın teknolojisi bu noktaya geldiyse ve bunu yapabiliyorsak ben bunu yaparım. Cyborg Ahmet. Okey yani. Benliğini aktarmak kopyalama olup sendeki benlik silinse buna okey misin? E günün sonunda öleceksin ve silinecek zaten ama okeyim. Okeyim abi. Okeyim. Cyborg Caho. Okeyim. Var mı kardeşim bir sıkıntı? Okeyim ya. Cahborg. Gram umurumda değil. Tamamen okeyim. Ölmüşüm oğlum zaten. Bari bu muhteşem beyin yaşamaya devam etsin yani. Çok zekiyim ben. Çok zekiyim abi. Bir sürü aptal aptal insan ölüyor yani. Benim kafa kalsın yani. Anlatabiliyor muyum? Lazım olur.